Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı, videolarımı beğenip ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Burak Özçivit'ten yepyeni paylaşım geldi. Özçivit Instagram hesabı üzerinden yeni fotoğrafını takipçileriyle paylaştı. Ben de sizler için Burak Özçivit'in yepyeni görüntülerinden ibaret yeni bir video düzenledim. Umarım her zamanki gibi bu videomu da beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca yorumlarda saygılı olmayı ve de topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.